Recep İvedik teorisi. Recep İvedik üçlemesi bir komedi filmi olmayabilir. İlk filmde Recep İvedik sevdiği kadını kaybetti. İkinci filmde onu ne olursa olsun seven ninesini kaybetti. Üçüncü filmde ise yalnızlık sebebiyle bunalıma girdi. Biz ise kilolu ve kıllı diye güldük. Bildiğiniz üzere ilk üç filmden sonra Recep aniden değişiyor. Survivor'ı kazanıyor, milli sporcu oluyor ama koskoca ülkede onu bir kişi bile tanımıyor. Ya üçüncü filmden sonrası depresif Recep'in kafasında kurduğu senaryolarsa? Dahası ilk üç filmde görmediğimiz, adı bir kez bile geçmeyen Nurullah adlı karakteri görüyoruz. Ve hatta bir anda en yakın arkadaşı oluyor. Hiç ismi bile geçmeyen Nurullah bir anda en yakın arkadaşı olması ne kadar tuhaf. Nurullah ilk 3 filmde yoktu ama 4, 5, 6 ve 7'de bir anda belirip en yakın dostu oluveriyor. Recep ne yaparsa yapsın arkasında duran ve destekleyen bu karakter yalnız ve depresif Recep'in zihninde kurduğu hayali bir karakter, hayali bir arkadaşı olabilir. İlk 3 filmde günlük hayatta yaşanabilecek realist olaylar olurken ileriki filmlerde absürt ve imkansız görülen olaylar ön plana çıkıyor. İlk filmde turist rehberini hatırlıyor musunuz? Hani şu balıkları sayamayan adam. O adamla Recep'in tekrardan Afrika'da karşılaşma olasılığı nedir? Aslında karşılaşmadılar. O adam Sibel'den dolayı Recep'in zihninde yer edinmiş bir karakter. Sadece Recep'in bilinçaltındaki hikayelere o da dahil oldu. Recep şu anda ağır bir psikolojik bunalımda ve bunca olay ve karakter, kişiler, mekanlar hepsi yalnız Recep'in zihninde yaşanıyor olabilir.
Aa Adriana, ah, aç arabasını. Sinirlerim oynadı gene. Yeter be.
Ya nine, Inter'le oynayacağına Manchester alsan orada Rooney var ya. O kadar görev verdin, hiçbirini görmeden gittin. Canım benim kardeşim.
Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık olunuyor yani? Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık olunuyor yani?
Bu sandığın üzerine bir daha oturmayacaksın. Bu sandık benim en değerli şeyim.
Böyle mi yani?
Ya ne var bunun içinde bu kadar önemli Allah'ını seversen ya.
İçindekini ben ölünce göreceksin, o kadar. Bu sandığın etrafından dahi geçmeyeceksin. Bu kadar sana yasaklıyorum.
Canım benim ya. <laughs>
Aa Yana aç arabasını. Sinirlerim oynadı gene. Yeter be.
Ya nine, Inter'le oynayacağına Manchester alsan orada Rooney var ya. O kadar görev verdin, hiçbirini görmeden gittin. Canım benim, tontişim.